Merhaba sevgili gençler. AHAT Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bilgi sarmalından seçmiş olduğum temel kavramlarla ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Çözdüğüm soruların P D F'lerini arkadaşlar açıklama kısmında linkini bıraktım. Dileyen arkadaşlarımız oradan P D F'leri indirip kendileri de çözebilirler arkadaşlar. Hadi bismillah deyip başlayalım.
Yatay olarak üç raftan oluşan bir kitaplığın her bir rafına aşağıdaki şartlara uygun olarak dosyalar yerleştiriliyor ve dosyalara numaralar veriliyor. En üstteki rafa dizilen dosyalara sırasıyla birden başlanarak ardışık sayma sayıları, ortaya ikiden başlanarak çift sayılar, en alta da birden başlanarak ardışık tek sayılar verilmiş arkadaşlar. En üst rafta bulunan dosya sayısına ne dedik? X dedik. Burası X'miş arkadaşlar. Orta rafa Y dedik. En alt rafa da Z dedik. Bunun arasında bir bağlantı varmış. En üst rafta bulunan dosya sayımız orta rafta bulunanın iki katıymış. Burası iki Y'ye. O da en alt rafta bulunan dosya sayısının bir fazlasına, yani Z artı bire eşitmiş arkadaşlar. E, toplam dosya sayımızı elli dokuz olarak vermiş. Yani X artı Y artı Z eşittir elli dokuz. Biz kimi arıyoruz? En alt rafı arıyoruz. Yani Z'yi bulmamız lazım. Biz yine de şu ifadeleri Y cinsinden yazalım arkadaşlar. Buradan X'in iki Y olduğunu, Z'nin de iki Y eksi bir olduğunu biliyoruz. Bunları götürüp şurada yerine yazarsak iki Y artı Y artı iki Y eksi bir eşittir elli dokuz olur. Hemen şuradan beş y eşittir altmış. Buradan y eşittir arkadaşlar on iki bulunur. O zaman y on iki ise arkadaşlar şu üstte devam edelim. Demek ki y on iki ise o durumda z ne olur arkadaşlar? Z de iki eksi bir olduğu için yirmi üç eder. Demek ki en alt rafta yirmi üç tane dosya var. Bize son dosyanın numarasını sormuş. Son dosyanın dosya numarasını sormuş. Son dosyamız şimdi bir, üç, beş şeklinde gittiğine göre burası iki n eksi bir. E, yirmi üç tane burada terim sayısı var. O zaman n yerine yirmi üç yazdığımızda iki n eksi bir ifademiz ne yapar arkadaşlar? kırk beş yapar. Son dosyamızın dosya numarası kırk beşmiş. Arkadaşlar bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Şu gördüğünüz cam kasede yirmi adet şeker ve en altta bir adet acı biber bulunmaktadır. Benimle bu oyunu oynamak isteyen kişiyle ben sırasıyla kaseden en az bir, en fazla üç şeker alacağız. Şeker almaya ilk olarak rakibim başlayacak ve acı biber kime kalırsa o kişi acı biberi yiyecektir. Öğrencileriyle oynayacağı oyunu yukarıdaki gibi anlatan bir matematik öğretmeninin bu oyunu kazan, kesinlikle kazanabilmesi için rakibin her defasında alacağı n tane şekere karşılık olarak kaç şeker alması gerekir? Evet. Şimdi demek ki bizim yirmi tane şekerimiz var arkadaşlar. yirmi tane şeker var. Biz bu yirmi şekeri öğrenciyle beraber bitireceğiz ve en son ne yapacağız? Öğrenciye biberin kalmasını sağlayacağız.
Şimdi peki bunu nasıl düşünebiliriz arkadaşlar? Şimdi biz en az bir tane şeker alma hakkımız var ama en fazla üç şeker alma hakkımız var. Ve bizim alacağımız şekerlerin toplamı, şimdi öğrenci başlayacak şeker almaya. Önce öğrenci, sonra öğretmen. Sistem öğrenci, öğretmen, öğrenci, öğretmen şeklinde gidecek. Ve biz bunu ikili gruplar şeklinde düşündüğümüzde toplamda alacağımız şekerler kesinlikle şu yirmi bitirecek şekilde olması gerekir. Bu yüzden yirminin bölenlerinden hareket edeceğiz. yirminin bölenleri arkadaşlar şimdi en az bir şeker almak zorundayız. O zaman yirmi bölenlerinden ikiye bakacağız. iki olabilir. dört olabilir. beş olabilir. Zaten en fazla da üç şeker alırsak altı şekerler altı yirminin böleni olmadığı için o zaman bizim öğrenciyle beraber toplamda alacağımız şekerler ya iki tane olmalı, ya dört tane olmalı ya da beş olmalı. Peki bunlardan hangisinden başlayacağız? Şimdi bakalım durum değerlendirelim. Şimdi öğrenci bir şeker aldığında ben bir değil üç de alma hakkım olduğu için demek ki ben o zaman şu ikiyi her zaman sağlamayabilirim. Demek ki bu iki olmayacak. beşe bakalım. Öğrenci Öğrencim bir şeker aldığında ben üç aldığımda dört ediyor. Yine gördüğünüz gibi her zaman beşi de yakalamıyoruz. O zaman demek ki bizim öğrenciyle beraber almamız gereken şekerin toplam sayısı dört olmalı. Yani biz ne yapacağız? Toplamda dört şeker alacağız. dört şeker alacağız. Bu şekilde ne yapacağız? Gideceğiz ve biz beş seferde yirmi şekeri tamamlayacağız. En son şekeri ben aldığım için benden sonra gelen öğrenci gelecek ve ne yapacak? Biberi almak zorunda kalacak. Sistem bu şekilde gitmek zorunda. O zaman öğrencinin aldığı şeker n olduğuna göre toplamda biz dört şeker almamız gerekir. Dolayısıyla öğretmenin alması gereken şeker sayısı dört eksi n olmalı arkadaşlar. Bu şekilde öğretmen öğrenci kaç tane alırsa öğretmen dörtten onu çıkarıp alacak. Mesela öğrenci bir aldığında öğretmen üçlü almalı. Öğrenci iki aldığında öğretmen iki almalı. Öğrenci üç aldığında öğretmen bir almalı ki yirmi şeker bu şekilde bitirilsin ve en son biber öğrenciye kalsın arkadaşlar. O zaman öğretmenin alması gereken şeker sayısı dört eksi n olmalı. Güzel bir soruymuş. Tabii öğrenci arkadaşlarım diyecek ki hocam niye biberi bize yediriyorsunuz? Buradaki matematik bilgisinin maksat işe yaradığını göstermeye çalışıyor örneğimiz. Tabii ki biz öğrencilerimizin biber değil şeker yemesini istiyoruz. Ama sınava kadar biber yiyin arkadaşlar. Sınavdan sonra şeker dağıtacağız. Hak edene. Tam sayılar kümesinde pozitif tam sayılar kırmızı boyalı kare içerisinde, negatif tam sayılar mavi boyalı daire içerisinde gösterilmekte. Evet, örneğin kare içerisinde pozitifler, daire içerisinde de negatifler, birine artı yedi, birine eksi iki yazmış. A B C tam sayılar için bir şeyler vermiş olduğuna göre A B C sayılarının gösterimi aşağıdakilerin hangisidir?
Şimdi arkadaşlar şu ifade kare içerisinde olduğu için pozitiftir. Yani a kare çarpı b üzeri beş ifadesi pozitiftir. Bir sayının çift kuvvetleri pozitif olduğu için a hakkında yorum yapamayız. Ama bir sayının te, e, tek kuvvetleri varsa tek kuvvetler işareti değiştirmediği için biz buradan b'nin kesinlikle pozitif olduğunu söyleriz arkadaşlar. Şuraya baktığımızda b çarpı c küp tek kuvvetler önemsiz olduğu için siliyorum. Biz bu ifadenin negatif olduğunu biliyoruz. B ile c zıt işaretli olmalı. B pozitifse c negatif olmalı arkadaşlar. Şu ifadeye baktığımda tek kuvveti siliyoruz. Burası da negatifmiş. A ile C de zıt olacağı için buradan da A'nın pozitif olması gerektiğini anlıyoruz. Dolayısıyla pozitifler kare içinde olduğu için demek ki A kare içinde, B kare içinde, C de arkadaşlar yuvarlak içinde olacaktır. Yani daire içerisinde de C olacak. O zaman bu hangi seçenekte var? A seçeneğinde varmış. Sıradaki örneğimize bakalım. Bir şekil görüyoruz. Sol sağ taraf var ve bir top bir ile iki arasında. İlk durumu yukarıdaki gibi gösterilen düzenekle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. İlk bölmede bulunan topun solundaki sayı ile sağındaki sayının toplamı üçtür. Evet, şu ikisinin toplamı kaçmış? üçmüş arkadaşlar. Düzenek sağ ucu yerde sabit kalacak şekilde sol ucundan kaldırılıp, demek ki biz ne yapacağız? Düzeneği şuradan yukarı kaldıracağız. Her bir seferde top sağ tarafa doğru üç bölme atlamaktaymış. Yani topu böyle kaldırdığımızda, bir sağ ucunu şöyle yukarı kaldırdığımızda bir, iki, üç. Yani top nereye gelecek arkadaş? Buraya gelecek. O zaman burada ne var? Burada da beş var. Buna göre düzenek ilk durumdayken sol ucundan ard arda on beş defa kaldırılıp indirildikten sonra topun içinde bulunduğu tüm bölmelerin hemen sağında ve hemen solunda bulunan tüm sayıların toplamı kaçtır demiş bize. Hemen bakalım. Şimdi bir kere ilk düzeneğimizde zaten bir üçümüz var. İkinci düzenekte bakalım arkadaşlar. Şuradan ne gelir arkadaşlar? Buradan dokuz gelir. Şimdi sistem hep aynı mantıkla gidecek. Buradaki bire dikkat ederseniz üç eklediğimizde dört olur. ikiye üç eklediğimizde beş olmuş. O zaman biz sonrakine topun geleceği yeri tahmin edelim arkadaşlar. dörde üç eklerseniz burası yedi. Buraya üç eklerseniz burası sekiz olur. O zaman toplam kaç eder? on beş eder. Şimdi sistemin gidişatına bakarsak sistem nasıl gidiyor arkadaşlar? Sistem üçten dokuza, dokuzdan on beşe bu şekilde sayılar gelip gidecek. Peki biz bu ifadeleri topladığımızda arkadaşlar üç artı dokuz artı on beş artı şeklinde gideceğiz. İfadeyi üç parantezine alalım arkadaşlar. bir artı üç artı beş tek sayıların geldiğini görüyoruz. Şimdi biz bu şekli kaç defa yukarı kaldıracağız? on beş defa yukarı kaldıracağız. E şimdi şu üçü saymayacağız. Demek ki on beş defa kaldırdığımızda üçten sonra on beş defa kalktığı için toplamda on altı kez şu sayılardan kullanacağım. Demek ki terim sayımız on altıymış arkadaşlar. Bu da tek sayıların toplamıydı. Tek sayıların toplamı neydi?
üç çarpanı yazıyorum. Tek sayıdan toplamı n kareydi. Yani terim sayısının karesi. Burada terim sayımız on altı olduğu için on altının karesini alacağız. on altının karesi ne yapar arkadaşlar? iki yüz elli altı. O zaman üç çarpı iki yüz elli altı diyorum. üçü de iki yüz elli altı ile çarparsam altı yüz, yedi yüz altmış sekiz mi diyor? yedi yüz altmış sekiz bulunur arkadaşlar. Yukarıda dikdörtgenler içine yazılan x, y, z sayıları dikdörtgenlerin bağlandığı iki dairede yazılan sayıların çarpımına eşittir. Demek ki bu sayıları çarpmışız, bunu vermiş. Şunları çarpmışız, bunu vermiş. Bunları çarpmışız, z'yi vermiş. Buna göre aşağıdaki sıralamaların hangisi doğrudur? Arkadaşlar şimdi bu, bu sayıların hangisinin büyük olduğunu görmek için bunlar arasında bir bağ olmalı. Bağ olmazsa zaten bunları teker teker çarpacak halimiz yok. Şimdi şu iki sayının toplamına bir bakalım. Bu sayıyla bu sayı toplamda kaç eder? iki bin altı yüz elli eder. Evet, bunların toplamı iki bin altı yüz elli. Şunlara bakalım. Dikkat ederseniz burası da yine iki bin altı yüz elli. Şu ikisinin toplamına baktığımda yine iki bin altı yüz elli. O zaman bunların toplamları sabit. Toplamları sabit olan sayıların çarpımlarının maksimum olabilmesi için sayılar eşit ya da yakın almalı. O zaman en yakın olan en büyüktür. En uzak olan da en küçüktür. Burada en uzak Z'ninkiler olduğu için Z en küçük olacak. Sonra Y olacak. Sonra da X olacak. Çünkü X'tekiler en yakın sayılar olmuş arkadaşlar. Demek ki sıralamamız bu şekilde olur. Yani Z, Y, X, yani Adana cevabımız.
Aşağıdaki şekilde verilen her bir altıgenin köşelerinde bulunan dairelerin içinde yazan tam sayıların toplamı altıgenin içinde bulunan sayıya eşittir.
Evet, demek ki etraftaki sayıların toplamı içerideki sayıya eşitmiş. A B C toplamı kaçtır demiş bize. Bakalım. Şuradaki sayıları toplayalım arkadaşlar. dört, yedi, on iki, on bir. on bir artı iki A eşittir on yedi olmalı. Buradan iki A eşittir altı. Buradan A eşittir üç bulunur. A'yı bulduk. Şuna bakalım arkadaşlar. Burada beş var. yedi daha on iki. üçünü çıkardık. dokuz. A'da kaçtı? üç. üç de buradan geldi. Yine on iki. on iki artı iki B eşittir on olmalı. Buradan da arkadaşlar B değerimiz eksi bir bulunur. B'yi de bulduk arkadaşlar. Şu B'ye de eksi bir yazmayı unutmayalım. Şimdi bunları toplayalım. iki topladım bir, sekiz, A'mız üçtü on bir. on bir artı iki C eşittir yirmi bir olmalı. Buradan iki C on, buradan da C eşittir beş bulunur. Evet, A B C'yi bulduk mu? Bulduk arkadaşlar. Bunları toplayalım. Cevabımız yedi gelecektir.
Ardışık çift sayma sayılarının bir kısmı aşağıdaki altıgensel hücrelerin içine yazılmıştır. Başlangıç ve böyle gidiyor. Pembe renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı A. Demek ki pembe A'ymış. Mavi renkli hücrelerin içinde yazılan sayıların toplamı maviler B'ymiş. Sarılar da C'ymiş. En sondaki altıgensel hücrenin rengi sarıdır. Demek ki en son sarıyla bu işlem bitiyormuş. Demek ki en son neymiş arkadaşlar? Sarıymış.
C eksi B yirmi iki olduğuna göre A kaçtır demiş bize arkadaşlar. Şimdi sisteme bakalım. Sistem nasıl gidiyor? En son sarıyla biteceği için şöyle bir bakalım. Şimdi bir sonraki sarıya gelelim. Şuraya kadar gelelim mesela arkadaşlar. Buraya kadar geldiğimizde iki sarı, iki mavi, bir pembe. O zaman sistem iki sarı, iki mavi, bir pembe şeklinde gidebilir arkadaşlar. Bu durumda ne olacaktır? Demek ki mavi ile mavi ile sarıların, sarıların sayıları eşit olacak ve pembe bunlardan bir eksik olacak. O zaman biz arkadaşlar pembelerin sayısına x eksi bir dersek mavilerin sayısı x olacak. Sarıların da sayısı x olsun. Evet, x, x ve x eksi bir tane bu şekilde renkli kutucuğumuz, altıgensel bölgemiz olsun. Şimdi buradaki x'imiz neye eşit arkadaşlar? Buradaki x'imiz maviler içindekilerin toplamına bakalım. iki artı sekiz artı bu şekilde gidiyor. Şimdi C'ye bakalım arkadaşlar. C'de kimler var? C'de sarılardı. dört artı on artı. Sistem bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Ee, sarılardan mavileri çıkardığımızda yirmi iki bulacağız. Çıkaralım. Şimdi ben dörtten iki çıkardığımda arkadaşlar. Şimdi altı yazalım. Burada iki tane. Bundan bunu çıkardığımda burası da iki eder. Böyle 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 hep iki gelecek arkadaşlar. Şimdi burada bu ifadenin tabii sonucun biz ne olduğunu biliyoruz. yirmi iki olduğunu biliyoruz. Şimdi burada kaç tane terim var arkadaşlar? Biz bunların terim sayılarının x olduğunu söylemiştik. O zaman x tane iki var. Dolayısıyla biz bunları topladığımızda iki x eşittir yirmi iki olur. Buradan x eşittir on bir bulunur arkadaşlar. Demek ki sarılardan on bir tane, mavilerden on bir tane ama pembelerden on tane olacak arkadaşlar. Pembeye dikkat ediyoruz. Demek ki pembenin sayısı kaçmış? onmuş. Peki biz neyi arıyoruz? Biz A kaçtır demiş. A neydi arkadaşlar? Pembe renkli hücrelerin içinde yazılan sayıların toplamıydı. Bakalım. O zaman pembe içerisindeki yazılan sayılar altı, on iki şeklinde böyle gidiyor arkadaşlar. E bunların toplamı nedir arkadaşlar? Şimdi son durumda kaç gelir? altı kere bir, altı kere iki, altı kere on da altmış eder. Sonun altmış olduğunu görebiliriz. Bu toplamı hemen bulalım arkadaşlar. Terim sayısı çarpı ortalama. Terim sayımız on. Ortalamamız ise ilk ve sonun toplamının yarısı. Yani altmış altı bölü iki, bu da eşittir on çarpı otuz üç. Bu da üç yüz otuz eder arkadaşlar. Demek ki cevabımız kaçmış? üç yüz otuzmuş. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere çember içerisindeki A B ifadesi neymiş? A ile B'nin çarpımıymış şeklinde tanımlanmakta. ondan başlamış, x'ye kadar gitmiş ve dört yüz elli bulmuş bu sonucu. X'e iki basamaklı sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş bize. Şimdi arkadaşlar bu sistem onlar basamağından gidiyor. Yani şunları çarpıp şöyle bir yazalım.
E, sıfır artı bir artı iki artı üç on dokuza kadar gittiğimizde dokuz olur. Bunun toplamı arkadaşlar birden dokuza sayıların toplamı dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş eder. Şimdi yirmilere geldiğimizde arkadaşlar mesela şurada yirmiler var. yirmi, yirmi bir, yirmi iki şeklinde gidiyor. Bunda iki ile sıfırı çarparsam yine sıfır. iki kere bir iki, iki kere iki dört. Bu şekilde iki kere dokuz on sekiz gelir. Gördüğünüz gibi bu işlem arkadaşlar yukarıdakinin iki katı. O zaman burası iki tane kırk beş yani doksan eder. Sistemi anladık. Artık otuzlar basamağı olduğunda da arkadaşlar otuzlar basamağında da yine sıfır, üç, altı şeklinde sistem gidecek. Burası yirmi yedi. O zaman burası üç çarpı kırk beş eder. Peki bu işlemin sonucuna dikkat edersen dört yüz elli yakalamam lazım. Kaç tane kırk beş var burada arkadaşlar? Bu ifade kırk beş çarpı on demek. Demek ki on tane kırk beş lazım. E peki on tane kırk beş için şimdi burada kaç tane kırk beş var? Şurada bir tane var. Burada iki tane var. Burada da üç tane var. O zaman kırklar basamağına gidersek buradan da dört tane olsa ne yapar? Toplamda on tane eder. Demek ki bizim şu x y sayımız, şu x y sayımız en fazla kaç olabilir arkadaşlar? kırk dokuz olması gerekir. Ama şuna da dikkat edelim arkadaşlar. İlk basamaklar hep sıfır geldiği için biz bunu kırk dokuz değil elli aldığımızda, çünkü bunların çarpımı sıfır olacağı için toplamı arttırmayacaktır. En fazla e, şıklarda kırk dokuz varsa kırk dokuz, ya kırk dokuz yoksa da elli. İkisinden biri olmak zorunda. En fazla dese cevabımız kesin elli, en az dese cevabımız kesin kırk dokuz. Ama hangisi olabilir dediği için hangisi şıklarda var? elli var. Yukarıda bir A dört kağıdı ile üç aşamada sekiz sayfalık bir kitapçık yapımı gösterilmiştir. Birinci aşamada kağıt iki eş parçaya katlanıyor. Sonra ikinci aşamadaki gibi tekrar iki eş parçaya daha katlanıp üçüncü aşamadaki gibi katlama çizgileri makasla kesiliyor ve X noktasından zımba ile oluşan bu dört yaprak sabitleniyor. Aşağıda kitapçık oluşturulacak A dört kağıdının ön ve arka yüzündeki sayfa numaraları verilmiştir. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır? Evet, sekiz sayfalık bir e, yaprak yapacağız arkadaşlar. Bir kitapçık yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sayfalık bir yaprak, e, bir kitapçık hazırlıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şu bir ile sekiz şöyle aynı tarafta bulunuyor. bir ile sekizin toplamı kaç eder arkadaşlar? Bunların toplamı dokuzdur. Aynı mantıkla iki ile yedinin toplamı da dokuz. üç ile altının toplamı da dokuz. dört ile beşin toplamı da dokuz arkadaşlar. Yani birin olduğu yerde sekiz olmak zorunda. Toplamları dokuza tamamlayacağız. yedinin olduğu yerde iki olmalı arkadaşlar. üçün olduğu yerde altı olmalı. beşin olduğu yerde kesinlikle ne olmalı? dört olmak zorunda. Bunları tespit ettikten sonra bize sorulan şu işlemi yapalım. dört çarpı burası iki artı altı. Burası dört çarpı sekizden otuz iki bulunur arkadaşlar. X ve Y birer pozitif tam sayı, X küçük Y'ymiş. Bunu unutmayalım arkadaşlar.
Evet, bize bir T Y T matematik kitabı vermiş bilgi sarmalının. Evet, dikey uzunluğu y'ymiş. Eni de arkadaşlar x santim, birinci şekilde bunu göstermiş. Şöyle yan yanda kitaplarımız var arkadaşlar. Biz buranın ne olduğunu biliyoruz. Şuranın x, şuranın x, şuranın x ve şuranın da y olduğunu biliyoruz. Yani biz burada ne anladık? üç x artı y ifadesinin seksen olduğunu biliyoruz. Bu bir yerde kalsın. Şimdi sorumuzu okumaya devam edelim. Bakalım ne soruyor bize. Birinci şekilde gösterilen iki ayrıtının uzunluğu x santim ve y santim olan dikdörtgenler prizması biçimli bir kitaba eş dört kitap ikinci şekildeki gibi konumlandırıldığında kitapların kapladığı bölgenin yatay uzunluğu seksen santim olarak ölçülüyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş bize. Evet, şimdi sorumuzu bakalım arkadaşlar. Biz ne dedik? üç x artı y'nin seksen olduğunu söyledik. Aynı zamanda x'in de y'den küçük olduğunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, biz x'e bir verdiğimizde y ne olur? yetmiş yedi olur. Bir sonraki x'imiz iki. Çünkü çaprazlama katsayı düşürme ve arttırma yapıyorduk. Bunu temel kavramlarda öğretmiştik size arkadaşlar. Ee, üç düşürürseniz bunu burası yetmiş dört olur. Bunu bir arttırıp bunu üç düşürerek gidiyorum. Peki ne zamana kadar gideceğim bunları? Nereye kadar? En yakın bulana kadar gidelim. Şimdi biz x ile y eşit kabul edersek bu durumda dört x seksen olduğuna göre x yirmi çıkar. E, x yirmi olamaz çünkü x ile y eşit olmayacak. O zaman x'i bir düşürelim. X on dokuz olabilir en fazla. Y yirmi, bir üç artırsak y de yirmi üç olur arkadaşlar. Bu durumda x'in ve y'nin birbirine en yakın olduğu durum on dokuza yirmi üç durumu ve sistem bu şekilde devam eder. Yani y küçülür, x büyür arkadaşlar. X Y çarpımı en az yetmiş yedidir. Evet, dikkat ederseniz şu ifadeyi çarptığınızda en küçük değeri bulursunuz. Bu ifade doğru. X en çok on dokuzdur. Evet, birbirine en yakın olduğunda zaten bir sonraki aşamada x yirmi, y yirmi olur arkadaşlar. Ama biz şurada ne dedik? X ve Y birbirinden farklı ve Y büyük olmalı. O zaman buradan sonrası olmayacak. Dolayısıyla x'in en fazla on dokuz olması doğru. X Y farkı en az kırk demiş. Bakalım biz x'i zaten y'yi yirmi üç, x'i de on dokuz aldığımızda farkımız ne der? dört eder. Burada en az kırk demiş. Hayır, yanlış, en az dört olur. O zaman birinci ve ikinci maddelerimiz doğru olacak arkadaşlar. A B C pozitif tam sayılar olmak üzere aşağıda toplama ve çarpma işlemlerinin tabloları verilmiş. Buna göre P'nin alabileceği en küçük değer için M N K toplamını sormuş. Demek ki P'yi en küçük olacak şekilde düşünmemiz istenmiş arkadaşlar. Burada bilindik işlemler var mı? Var, bakalım. A ile B'nin toplamı on ikiymiş arkadaşlar. A artı B eşittir on iki. Başka hangi işlemi biliyoruz? Şu sekizi biliyoruz. Kimmiş bu da? B ile C'nin çarpımı. B ile C'nin çarpımı da arkadaşlar sekizmiş. Şimdi P'ye bakalım. P'miz neymiş? Çünkü P bizim için önemliydi. P'yi kim veriyor?
A ile C'nin toplamı da P'yi veriyor arkadaşlar. P eşittir A artı C. Biz P'nin küçük olmasını istiyorsak hem A'nın hem de C'nin çok küçük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla şuradaki B'yi büyük seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. B en fazla kaç olur? Şu çarpmadan yararlansanız B en fazla sekiz olur. B sekiz olduğunda A da dört olur. Bu durumda A'yı dört, C'yi de bir aldığımda P en az beş olur. Peki bize ne sormuş? M N K'nın toplamını sormuş. Bunları götürüp yerine yazıp işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Şunu bir silelim. Evet arkadaşlar, A'yı kaç bulduk? A'mız dört, C'miz bir, B'miz sekiz. dört, sekiz, bir. dört, sekiz, bir, dört, sekiz, bir. Kim lazım bize? Mesela M. M'yi bulalım hemen arkadaşlar. sekiz ile biri topla dokuz. Artı N nerede? Hemen bakalım. N de şurada. sekiz ile dördün çarpımı otuz iki. Artı K'ya bakalım. K'mız nerede arkadaşlar? O da burada. bir ile dördün çarpımı dört. Bunu yaptığımızda kırk beş gelir arkadaşlar. Demek ki cevabımız Ceyhan. Aşağıda kareleri içerisinde yazan sayılara daire içinde yazan işlemler soldan sağa doğru işlem önceliği dikkate alınmadan uygulanıyor. Bakalım mesela bir örnek vermiş. Eksi dörtte onu topluyorum altı. altı ile ikiyi çarpıyorum on iki. on iki üçe bölüyorum dört. Evet, sistem soldan sağa doğru işliyormuş arkadaşlar. O zaman dört ile beşi çarpalım yirmi. yirmiden iki çıkaralım on sekiz. on sekizi eksi altıya bölelim eksi üç. Demek ki A'mız kaçmış arkadaşlar? Eksi üçmüş. üçten on ikiyi çıkaralım eksi dokuz. Eksi dokuz ile B'yi topladık. Eksi dokuz ile B'yi toplayıp iki ile çarptığımda da dört edecekmiş. Dolayısıyla buranın iki olması lazım. Buranın iki olması için B de yedi olmalı arkadaşlar. Pardon, B de on bir olmalı. Buradan B'yi de bulduk mu arkadaşlar? B'yi de bulduk on bir. Şu işleme bakalım. C'yi üçe böleceğim. Sonra beş ekleyeceğim. Ve de sonra eksi iki çıkaracağım ve on bulacağım. Burası artı iki eder. Artı ikiyi öbür tarafa attığımda arkadaşlar, o zaman bu gittiğinde burası sekiz eder. Buranın sekiz olması için şuranın üç olması lazım. C bölü üçün üç olması için C de dokuz olmalı. C'yi de bulduk arkadaşlar. Bize ne sormuş? A B C toplamı kaçtır? Hemen toplayalım. A'mız eksi üç. on birde bunu topladım yirmi. yirmiden üç çıkar on yedi. Demek ki cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Sevgili gençler, temel kavramlarla ilgili güzel soruları size çözmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.